Ergün Diler, Ortak Tavır. Gelin isterseniz bugün koca bir tur yapıp gidişatı anlamaya çalışalım. Dün buraya Wuhan'ı taşıdım. Dünya kan ağlıyorken Wuhan'da çılgın partilerin yapılması ve bunun servis edilmesinin ne anlama geleceğini açıklamaya gayret ettim. Gerçekten Çin'den bize gelen aşı bile orada 700 bin kişi üzerinde uygulanmışken bu sağlıklı normale dönüşün kaynağı neydi? Kimse bilmiyordu. En azından Çin paylaşmıyordu. Derken çok önemli bir gelişme yaşandı. Dünya Sağlık Örgütü koronavirüsün kökenini araştırmak için bu ay Çin'e gitmesi beklenen 10 kişilik uzman ekibin ülkeye alınmadığını açıkladı. Dünya Sağlık Örgütü Başkanı Tedros Adhanom Ghebreyesus bunu tam bir hayal kırıklığı sözleriyle anlattı. Oysa düne kadar başkan Çin'in verileri gizlediğini gizliyor diye suçlanıyordu. Doğru mu? Doğru. Devam. Son zamanlarda yine sık sık buraya büyük mücadelede gözler iki önemli aktörde olmalı notunu düşüyorum. Büyük savaşın, büyük mücadelenin anahtar ülkelerinden olan Rusya ve İran. Çin'in durdurulması, kontrol edilmesi ya da tasfiye yolunun açılması için haritayı önünüze alıp baksanız bile bu iki önemli oyuncunun Pekin'e eşsiz bir kapı araladığını görmekte zorlanmazsınız. 11 Eylül İkiz Kule saldırılarının amaçlarından biri de İran'la Çin arasındaki köprüyü kesmekti. Saldırı New York'ta gerçekleşti ancak Amerika askerleri Afganistan'a çıktı. Ne ilgisi olabilirdi ki? Vardı. Çin kontrol edilmeliydi. Devam. Joe Biden seçimleri önde göğüsleyip Beyaz Saray yürüyüşünü başlattıktan sonra çok ilginç bir haber medyaya düştü. Uzun menzilli bir füze etkisi yapıyordu. Ancak kimse üzerinde durmuyordu. İngiliz medyası Amerikan seçimlerinden 2 gün sonra Putin görevi bırakacak manşetleri atıyordu. Daily Mail, Moskova'daki güvenilir kaynaklara dayandırdığı haberinde şunları yazıyordu. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin 2012'den bu yana Parkinson hastalığının kıskacında. Ocak ayının sonunda görevi bırakacak. Azalmış kol salınımı da bunun göstergesi. Yaklaşık bu haberin üzerinden 2 ay geçti geçmedi dün yine Moskova kaynaklı çok özel bir gelişme yaşandı. Vladimir Putin yönetimine yakınlığıyla bilinen siyaset bilimci, gazeteci ve eski Duma milletvekili Sergey Markov, Amerika destekli muhalefetin Eylül ayında Putin'i başkanlık koltuğundan indirmeye çalışacağını söyledi. Kiev'de gerçekleşen meydan tipinde bir hareket olması çok muhtemel diye de ekledi. Peki Sergey Markov, Putin'i sokak hareketleriyle kim devirecek sorusuna ne cevap verdi? Sanırım burası çok önemliydi. Markov, meydan hareketini organize edenlerin başında Amerika ve İngiltere'nin gizli servislerinin bulunduğunu açıkladı.
Yani Trump'ı kullandığı hackerlarla başkan seçtirdiği iddia edilen Putin, Biden döneminde hedef olmaktan kurtulamıyordu. Birkaç gündür yazmaya gayret ettiğim gibi İngiltere'de adımlarını Amerika yanında sıklaştırıyordu. Görüntü ve sızıntılar bu yöndeydi. İran zaten açık ve net hedefti. Hiçbir şekilde Amerika'nın karşısında oyuncu olacak bir figür olamayan İran'ın hedef seçilmesinin arkasında Rusya, İran, İngiltere arasında büyük gücü bulunan, tarihsel arka planı olan güçlü ailelerdi. Çin denilen mucize aslında birkaç güçlü ailenin akıllarının dışa vurumuydu. Markov, Putin bu kadar zayıf mı sorusuna ise Belarus'taki olayları işaret ederek olmaz olmaz diyordu. Birkaç kez buraya taşıdığım gibi Rusya için geri sayım Alexei Navalny'ye düzenlenen zehir saldırısıyla başlamıştı. Devam. Sanırım Temmuz ayıydı. Türkiye Libya'da bayrak gösteriyor, sahada önüne geleni biçip ilerliyordu. Mayıs ayında ele geçirilen Vatiye askeri hava üssüne saldırı düzenlendi. Saldırının General Halife Hafter'e destek veren yabancı savaş uçakları tarafından yapıldığı açıklandı. Saldırı sonucu Türk Silahlı Kuvvetleri'nin bir süredir elektronik harp cihazıyla hava savunma sistemi konuşlandırdığı ve yakında hem F-16'lar hem de SİHA'lar için üs yapmayı planladığı Vatiye yer alıyordu. Saldırının arkasından bakıldığında iki aktör vardı. Fransa ve Birleşik Arap Emirlikleri. Saldıran uçaklara havada tanker uçaktan yakıt ikmali de yapılıyordu. Bu saldırının öncesinde de sonrasında da Türk heyeti orada boy gösteriyor ve bunun hesabını verecekler diyordu. Hulusi Akar bunu en net söyleyen yetkili isimdi. Birleşik Arap Emirlikleri ve Fransa sadece burada Türkiye karşıtı pozisyon almakla kalmıyor, Yunanistan'a adalarda konuşlandırmak üzere çok sayıda savaş uçağı yolluyordu. Girit'e gelen uçakların Ankara'ya gözdağı vermekten öteye bir amacı olamazdı. Ankara bu mesajı ayağının altına alsa da karşıdaki ekibin niyeti ortadaydı. Derken bu koroya Suudi Arabistan da katıldı. Veliaht Prens Muhammed Bin Selman'ın emriyle çok sayıda F-15 jeti Girit'teki Suda üssüne inecekti. Uçaklar gelecek Yunan pilotlara emanet edilecekti. Bütün bunlar olurken Amerika'da boş durmuyor, Türkiye'ye F-35 projesinde dışlayıcı bir tutum izliyordu. Savunma sanayini hedef alan yaptırım kartıyla geliyordu. Girit merkez haline getirilince Mısır ve İsrail de oyuna dahil oluyordu.
Bu denge içinde önceki gün Körfez'de önemli adım atılıyor, Katar tek başına dişe diş mücadele verdiği komşularıyla masada buluşuyordu. Anlaşma sağlanıyordu. İsrail'le barışan Araplar şimdi kendi içlerinde de tek parça haline getirilmeye çalışılıyordu. Katar'ın bu koroya katılması, yani Mısır, Suudi Arabistan, Birleşik Arap Emirlikleri, Bahreyn ve İsrail eksenine katılması İran için en yumuşak tanımla gözdağıydı. Amerika Dışişleri Bakanı Pompeo 7 ülkeyi kapsayan veda gezisine çıkıyor, İstanbul'a geliyordu. Ancak yetkili kimseyle görüşmeyen Pompeo, sadece Fener Rum Patriği Bartolomeos'la bir araya geliyor ve yoluna devam ediyordu. Gideceği noktalar arasında Katar'da vardı. İşte Katar'ın etrafındaki komşularıyla bir araya gelmesinin rötuşları da o zaman yapılıyordu. Pompeo, Katar'ın yanı sıra Suudi Arabistan, Birleşik Arap Emirlikleri ve İsrail'e gidiyordu. Yani çok net göremesek de Amerika ile İngiltere arasında bir yakınlaşma var. Bütün bunlar da bunun sonucu gibi durmakta. Wuhan'da, Libya'da, Suriye'de, Putin'de, İran'da, Kafkasya'da. Hepsi yani. Yaşadığımız çağın en ilginç tarafı ise virüsle bütün siyasi ve ekonomik mücadelenin ortak payda altında toplanıyor olması. Virüsün merkezi Wuhan iddiası da, Çin'deki normale dönen hayat görüntüleri de, Dünya Sağlık Örgütü'nün Pekin'e alınmaması da, Girit'e yollanan uçaklar da, Putin gidecek söylentileri de aynı masa etrafında toplanan aklın bize gösterdikleri. Türkiye şu an için herhangi bir pozisyon değişikliğine gitmiş değil. Sert yapmasa da değil. Bazıları taşlar yerinden oynarken içerideki küçük tartışmalarla vakit kaybetmeye pek gönüllü. İnanın Türkiye'nin bunlara değil, geleceğe okumaya ihtiyacı var ve birlikte hareket etmeye. Gelişmelere böyle bakınca hem Türkiye'nin eşsiz değeri hem de bizsiz olmayacağı gerçeği ortaya çıkmakta. Herkesin kendine yeni yılla birlikte format atmasında fayda var. Yeni yıl sanırım gerçekten yeniliklere gebe gibi. Ergün Diler, Takvim. Mahmud Övür, İlker Başbuğ ve Cumhuriyet'in darbe iması. İster bir parti başkanı, ister eski genelkurmay başkanı, ister eski bir kültür bakanı veya bir gazeteci olsun, sonuç değişmiyor. Mutlaka düşünce dünyalarını şekillendiren tepeden inmeci yaklaşım küt diye açığa çıkıyor. Dayanamıyorlar, bir yerde arıza veriyorlar. Ya halka hakaret ediyorlar ya seçimle veya başka bir yolla diyerek darbe tehdidi yapıyorlar, ya içlerine sindiremedikleri başörtüsünü soruna dönüştürmek istiyorlar ya da ordu darbe yapamaz diye üzülüp iktidarı bitirecek doğal felaket bekliyorlar. Onlarca benzer örnek vermek mümkün. Bunun son örneğini eski Genelkurmay Başkanı İlker Başbuğ verdi.
Başbuğ 60 darbesine giden süreci anlatırken şöyle diyor. Eğer Menderes 25 Mayıs 1960 günü Eskişehir'de erken seçim tarihini açıklasaydı, 27 Mayıs askeri darbesi büyük bir olasılıkla önlenebilirdi. Bu tespiti yaptıktan sonra 60 darbesini darbe olarak nitelemesinin hiçbir anlamı yok. Darbe gibi aşağılık bir suçun sorumluluğunu seçimin yapılmamasına ve seçilmiş başbakana yüklüyorsa, bu açıkça darbeye meşruiyet kazandırmaktan başka bir şey değil. Tabii bu sonuçta Cumhuriyet Gazetesi'nin Menderes takıntısının ve destek verdiği darbeye sahip çıkmanın da katkısı var. O yüzden bilinçli bir biçimde açıklamayı manşete taşıyarak kışkırtıcı bir dil kullanıyor. Bu yaklaşım aslında darbelerin neden yapıldığı gerçeğini de gizliyor. Dahası 1956'dan itibaren ordu içinde örgütlenen cuntacıların harekete geçmesini ve CHP Genel Başkanı İsmet İnönü'nün darbecileri değil, seçilmiş iktidarı sizi ben bile kurtaramam diye uyarmasını da görmezden geliyor. Aslında 60 darbesi dahil bütün darbelerin arkasındaki temel güçler hiç değişmedi. Halka güvenmeyen siyasetçi bürokrasi bloku ve emperyalizm. Başbuğ bu gerçeği de gizliyor. Gizlediği için de sonra yaşanan şu tabloyu görmüyor. 12 Mart öncesine bakın. Demirel'in AP'si %46.6 oy almasına rağmen şapkasını alıp gitmekten kurtulamadı. Aynı şey 12 Eylül faşist darbesi veya 28 Şubat postmodern darbe döneminde de yaşandı. O darbeler seçim yapılmadığı için mi gerçekleşti? Peki en son yapılan 15 Temmuz darbesine ne diyeceğiz? Onun öncesindeki 2 yıl içinde bir yerel, bir genel, bir de Cumhurbaşkanlığı seçimi yapıldı. Peki bütün bu seçimler darbecileri durdurmaya yetti mi? İşin daha vahim yanı Başbuğ'un söylediklerinin bugüne yansıması. Yani muhalefetin gerçekçi olmayan erken seçim çağrısıyla aynı zamana denk düşmesi. Sahi Başbuğ arkasında %52 oy olan ve 5 yıllığına seçilmiş bir iktidar varken ne diye 60 darbesini ve seçimi hatırlatıyor? Herhalde arızalı olmak böyle bir şey. Darbelere karşıyım deseniz de dayanamazsınız. İçinizdeki kötülük pat diye açığa çıkar. Not, arızalı insanlarla ilgili Ekşi Sözlük'te aynen şöyle yazıyor: değişmezler ve asla yola gelmezler. O nedenle çaba sarf etmek boşunadır. FETÖ'cü Erdemir'i CHP'ye kim milletvekili yaptı? Eski CHP Grup Başkan Vekili ve solun etkili isimlerinden Kemal Anadol, mevcut CHP yönetimini eleştiren bir siyasetçi. Son eleştirisi de Amerika'da yaşayan eski CHP Bursa Milletvekili firari FETÖ'cü Aykan Erdemir'le ilgili. Erdemir ve Amerika eski Ankara Büyükelçisi Eric Edelman bir süre önce birlikte hazırladıkları Amerika'nın İlgi Alanları başlıklı raporla gündeme gelmişlerdi.
Raporla ilgili Anadolu şöyle diyor. O raporda Türkiye'ye yönelik skandal ifadeler var. Erdemir ve Edelman Türkiye'nin Doğu Akdeniz'de güçlü bir rakip haline geldiğini, bölgede düşmanca politikalar izlediğini ve bunun sonucunda da Amerika'nın bölgedeki önemli müttefiklerini tehlike altında bıraktığını iddia ederek Türkiye'yi suçluyorlar. Anadolu CHP yönetimine şu soruyu soruyor. 2011 seçimleri öncesi listelerinden gerçek CHP'li vekiller çıkarılırken Erdemir ve Faik Tünay'ı bir yerlerden bulup cımbızla çekerek Atatürk'ün partisine kim milletvekili yapmıştır? Mahmut Övür, Sabah.